Şimdi şimdi Muro Memo ben.
Kameraya ne?
Şimdi ben
Muro Memo ben.
Ben mi?
Memo ben.
Hayır Memo sen. Az önce sen
E neden ya?
<laughs> Tamam. Tamam vur sen ilk vur hadi.
Ben neden vuruyorum?
Lan tamam ben vuruyorum.
Sanki atacak.
Mini pas yapıyorum.
Da. Ben de atacağım.
Tamam tamam.
Bana edit yapar mısın?
<laughs>
Bana edit yapar mısın?
Arkadaşlar üç şut normal vuracağız, sonra iki dokunuş, sonra e, top sürerek vuracağız. Memo atamadın değil mi?
Su döküyor. Sanki atacak da. Gol. Ben hep böyle dediğimde Çeto gol atıyor.
Ya da çok yakın.
İkinci şut var.
Karampon. Sanki atacak da. Ama ben hep
Böyle dediğimde gol atıyorlar. Sen kendine de.
İyi ki küfür etmedik de. Ben keserim bunu.
Sanki atacak.
Şimdi ben vur.
Ben de sanki atacak da. Ben de çalışmıyorum.
Ne
<laughs> Sen bence sen kendinde atar atır, atarım de.
Bir önceki tur ben kazandım.
Atamam ki.
<laughs>
Sanki atacak da.
Oğlum sus lan, atıyor. Oy güzel gitti lan öyle yap.
Güzel böyle böyle gitti.
Şöyle giderken döndü böyle böyle
Böyle girdi.
Top şöyle giderken şöyle şöyle gitti.
girdi.
Çocuk.
Üçüncü şutu.
Oy!
Give me everything you took from me. Up, I'm too fast, I'm too fast. Put my hood up on that.
Attı. Sen bir tane, ben hiç atamadım. Ben de şimdi atacağım işte.
Sen hiç atamadın mı? Çeto gel. <laughs> Ben bir ben iki attım, bunlar sıfır. Ama daha iki etap daha var.
Abartma lan, nereye gidiyorsun? <laughs> Oradan atarım.
Oradan ben de biraz uzak oldu.
Dani Olmo, Dani Olmo.
Yok lan niye?
Ben buradan. Ağlarsın sen şimdi.
Büyük gol lazım. Ben iki.
Tamam Memo sen hiç, hiç olmadın. Geç buradansın bak.
Sen niye ben iki?
Bak buradan pas vereceğim, ikinci dokunuş. Arkadaşlar şimdi ikinci dokunuşlar yapacağız. Pas verecek birisi. Altı hesaplamalar yapıyor. Uf, şovmen kaleci.
Altı yiyeceğim birazdan zaten.
At pası yapayım ya.
Gelişine mi vuracağız?
Yok, kontrol atacağız.
Ne?
Ben, ben aldım.
Altı.
Benim mi bu?
Aldı.
Geliyor. Memo. Bu ne biçim vuruş lan? Altına girdi.
Ama pas at.
Ezberindeyim satıyorum anne.
Bunu yap yapabilir.
Bakırım aynen satıyorum anne.
Buradan kayacağız. Geldi.
Apartman kontrol vur.
Memo çekil.
Şuradan bakacağım. Bekle. Aa tamam.
Ben de şöyle geç.
Çeto maçı.
Aha.
İnşallah atabilirim salak.
Attım.
Attı attı. <laughs>
Tamam at oradan. Ya oğlum tek dokunuş, iki dokunuş olacak.
Arkadaşlar.
Şuradan at.
Ya ben tek dokunuş vurdum saymam. Bir, heh, iki dokunuş böyle olacak işte. Hiç kimse atamadı.
Çeto bir daha geç. Memo sen de.
Arkadaşlar. Hiç kimse atamadı ya.
Emanuel Koyen.
İkincisi de
Ya gülesim geldi. Emanuel Koyen.
ikincisi de kontrol yapacağız.
E hadi amına. Ama gülesim geldi sayılmaz. Ben ben açıyorum pazarım atamıyorum. Oyun görsek sistemler. Emekli.
Hu.
Dura lan dura.
Gel Memo at direkt.
Çekil. Dura direkt. Oy.
Ya.
Bakarım arana satıyorum.
Geç hadi Memo.
At. Hiç abiler gelmedi.
Memo. Kaleci altı. O neymiş de öyle şut mu varmış ya. Çeto. Ne yapıyorsun?
Lan ne yapıyorsun?
Ay. Ka Üç oldu lan.
<laughs> Üç aldı zaten atamadı.
Üç oldu. Zaten gol olmadı.
Oy ama sayılmıyor ki zaten.
Şimdi son bende. Abi sen bu kesip keseceksin değil mi?
Atamadı. Atamadı sayıyoruz değil mi?
Hı?
Atamadı sayıyoruz değil mi?
Hı?
Atamıyor, atamadı sayıyoruz. Kaçarejma.
Ay.
Oo tuttu lan.
Altı. Son şey.
Altı sen bize pas atacaksın. Ya yukarıdan at ya da şu an tam buramıza falan at. Nereye? Biz kontrol yapacağız.
Nasıl?
Nasıl nasıl nasıl? Bak bu birer, bu bonus öyle puanlayacağız. Sen, sen bize bak mesela hayır bak kaledesin.
Şöyle mi atayım? Evet.
A, Memo kal orada bak ya da Çeto sen atacaksın.
Ya tamam ya ben yapacağım.
Atıyorsun. Çeto güzel şık bir kontrol yapacak.
Ben kon.
Sonra vuracak.
Uy.
İkisinin toplaması hem şutu hem de top kontrolünü puanlayacağız.
Ya bunu normalde yapamam ya. Ya oğlum ya.
Bu bonus.
O kadın vardı ne?
Birim bu sefer.
At.
Bu sefer birim.
At.
Ben bu sefer sonum.
Ay, ilk başta kim? Sen.
Ben hiç son olmadım. Ben sonum.
Sen. He.
Evet ben sonum.
Oldu mu? Atıyor.
Olmadı.
Ha, doğru.
Bakalım ayrı ne saçma ne. Kestik kestik. <laughs> Sanki açacaktı.
Oy.
At. Şimdi Murat'la ben Murat'ın
Hadi güzel pas at. Altı.
bekle. Oy Murat. Geldi top. Bir kontrol.
Ay.
Oy.
<laughs> Buraya geç. De geç. Memo.
Ya.
Hadi.
Gol, gol attın değil mi sen? Murat
Bonus öylesine. Bir kontrol. Evet, kötü. Bu ne lan? Sıfır. <laughs> Hadi son bir bonus daha yapalım. Memo ben bir son deneyeceğim bak. At. Çeto kapatabilirsin. Videoyu durdur.
Yok sen vur.